Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Ifa'yı değineceğiz. Karakterin en iyi yadigarlarına, en iyi takım kurulumlarına, nasıl güzel hasar çıkartır bunlara değiniyor olacağız. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ifa alanda durarak hasar çıkartabilen, hatta beklediğimden gerçekten güzel bir hasar çıkartabilen bir rüzgar karakteri ve 4 yıldızlı. Karakterimizin olayı isterseniz elektrik yüklüye oynayabiliyorsunuz, dilerseniz bireysel hasarda oynayabiliyorsunuz. Yani tamamen size oynama şeklinize bağlı olan bir karakter. Basitçe değinelim. E yeteneğiyle çatışma esnasında rakiplerine tonik ateşleyerek onlara bir rüzgar hasarı verir. Aynı zamanda girdapta reaksiyonu da tetikleyebilir. Bu süre esnasında rakiplere vuruş yaptıkça element ustalığına bağlı olarak takım arkadaşlarını da iyileştirebiliyor. Ultisiyle beraber rakipleri ufaktan bir araya toplayabiliyor ve anlık güzel bir hasar çıkartabiliyor. Saldırı çarpanı oldukça yüksek. Ama bu yeteneğini çatışma dışında kullanırsanız etrafta biraz daha süzülmek amacıyla, gezinebilmek amacıyla kullanabiliyorsunuz. Uçması o kadar fazla iyi değil. Yatay giderken iyi de yukarı doğru çıkmaya çalıştığınız mı anında enerjisi bitiyor. Ayrıca Natlan'dayken karakterlerin canı %40'ın altına düşerse onlar için doğrudan %40 can yenileyebiliyor Phlogiston tüketerekten. Hani biraz daha hayatta kalma açısından da Natlan bölgesinde biraz daha avantajlı oluyor. Ifa'nın kurtarma kiti adına özel bir pasifi var. Takımınızdaki toplam gece ruhu puanına göre elektrik yüklü hasarınızı arttırıyor ve girdapta hasarınızı arttırıyor. Bunun maksimum sınırı gece ruhu puanı sınırı 150 ve her puan başına %1,5 hasar artışı kazanıyorsunuz. Bu da ne anlama geliyor? İşte IFA dışında takımınızda bir adet daha Natlanlı karakter bulundurursanız maksimum yüke rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ancak takım yazı 2'yi açarsanız buradaki sınır 200'e kadar çıkabiliyor. Eğer ki elektrik yüklü reaksiyonunu oynayıp buradan hasar çıkarmak istiyorsanız evet, takımınızda bir adet daha Natlanlı karakter koyarsanız bu pasiften maksimum verimlilikte faydalanabiliyorsunuz. Hani buna ben birazdan zaten örnekler vereceğim ama reaksiyon hasarı için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ifa'nın yeteneklerinde önce yine E yeteneğini geliştiriyoruz. Ardından ultiyi geliştirebiliriz. Ultinin anlık hasarı güzel. Bu yüzden bunu da geliştirmeyi ihmal etmeyin. Ama dediğim gibi önceliğimiz E. Düz vuruşları bununla attığımız için. Normal saldırıya seviye vermenize gerek yok bu arada. Çünkü E'nin kendi vuruş çarpanı bulunmakta. Temel niteliklerde şimdi burası çok değişkenlik gösteriyor. Sadece reaksiyon hasarını oynayayım istiyorsanız, hani girdapta ve elektrik hasarı olsun istiyorsanız full element ustalığı kasıp işte 900'ün üzerinde bir element ustalığını hedefleyebilirsiniz. Ancak yok arkadaş, ben bu karakterde DPS görmek istiyorum, karakterin bireysel hasarı olsun diyorsanız işte o zaman işte karakterde Obsidian Codex taktığınızı varsayarsak 40'ın üzerinde oran ve kasabildiğiniz kadar hasar. İşte bu 180, 190 daha da üzeri bir hasar olabilir. Bununla beraber ekstradan saldırı bonusları ve element ustalığı bulduğunuzda yine işinizi görecektir. Enerji yüklemesi yine karakterde eğer böyle bir DPS olarak oynarken 120-130 civarında bulursanız daha rahat ulti kullanabilirsiniz. Ancak hiç bulmasanız dahi hani E hasar ile beraber yine güzel hasar çıkardığınız için o da uygun olacaktır. Şimdi geçelim Yadigar'a, birazdan daha iyi anlayacaksınız zaten. Eğer bu karakterde bireysel hasar istiyorsanız Obsidian Codex oldukça iyi. Eğer bu karakterde reaksiyon hasarı istiyorsanız, elektrik yüklü hasarını daha yüksek görmek istiyorsanız işte o zaman 4 parça yeşil gölge veya 4 parça eğer takımda kullanan yoksa 4 parça Külşehir'in kahramanı parfümünü kullanmayı deneyebilirsiniz. Yani bu 3 set arasında git gel yaşayabilirsiniz karakterin hasarı için. Ama bir bakıma hani ben rüzgar hasarından faydalanmak istiyorum, normal saldırı hızım da artsın diyorsanız çöl konağı günlükleri de kullanabilme şansınız bulunmaktan denemek isterseniz diye diyorum. Fakat dediğim gibi Obsidian Codex oldukça fazla iyi oluyor bu karakterde. Şimdi bu karakterin alt niteliklerinde DPS'e abanacaksanız kritik oran, kritik hasar, yüzde saldırı, enerji yüklemesi, element ustalığı iyi olacaktır. Sadece reaksiyon istiyorsanız sırf element ustalığı ve enerji yüklemesi yeterli olacaktır. Bulursanız fazlalık saldırı da iyi olabilir. Saatte saldırı, kupada rüzgar hasar bonusu, taşta kritik hasar veya kritik oran DPS için. Eğer ki reaksiyon hasar istiyorsanız element ustalığı, element ustalığı, element ustalığı. Bu kadar basit oluyor dizilimi. Ancak ben DPS'i daha çok öneriyorum. Toplam hasar konusunda DPS gerçekten oldukça faydalı benim fikrimce. O yüzden DPS kasın derim ifada. Silah konusunda Göçebenin Notu kitabı çoğu şeye gerçekten koyuyor. Bu yüzden ifada kullanacaksanız Göçebenin Notu kitabı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem 4 yıldızlı bir silah hem de alt pasiflerden gelecek olan her özelliği maksimum verimlilikte kullanabiliyor. Bu yüzden oldukça avantajlı. Kesinlikle Göçebenin Notu kitabını öneririm. Ancak bunun dışında Mualani'nin silahı yine hasar bonusunun ötürü oldukça avantajlı. Nahida'nın silahı reaksiyon hasarını oynuyorsanız çok fazla ön planda oluyor. Takım arkadaşlarınızla güçlendirme vermiş oluyorsunuz. Reaksiyon silahı için en iyi tercihiniz bu diyebiliriz. Ha bunun dışında Kutsal Rüzgarların kayıp doğası alan durdukça yüksek DPS'i verdiği için bu da oldukça güzel. Yüksek saldırı bonusu için göklerin atlası da oldukça iyi. Ama dediğim gibi Göçenin Nota kitabı bu ikisine fark koyabiliyor bazı durumlarda. Bu yüzden bunu rahatlıkla takabilirsiniz. Ha savaş biletinden bir şeyler alayım falan diye düşünüyor olursanız burada güneş incisini karakterin kendisi için fena değil. Oranı da toparlamış olursunuz. Demirciden bir silah üretebilirsiniz. Buradaki Fontaine silahı da yine güzel bir şekilde gidecektir. Ben reaksiyon hasarını oynuyorum diyorsanız kurban kanunları da bir ihtimal tercih edilebilir reaksiyon olaraktan. Ya da Favonius takıp takım arkadaşlarınızla enerji yenileyebilirsiniz. Ama full reaksiyon hasarını da elbette bu arada Yume Mizuki'nin de silahı güzel bir şekilde gidecektir. Hani oynanış şeklinize bağlı tercih etmiş olduğunuz silah. Ama ben az çok tercih edeceğiniz role göre silahları da önerdiğimi düşünüyorum. Takım yıldızı konusunda birinci takım yıldızı hani destek ateşi bir düşmana isabet ettiğinde 6 enerji yeniler ve 8 tane de bir tetiklenebilir. Çok önemli olan bir özellik değil açıkçası. İkincisi güzel. Sizin bu kurtarma kitiniz eğer gece ruhu puanı 60'ın üzerindeyse 60'ın üzerindeki her bir puan başına fazladan kurtarma kiti puan kazandırıyor ve sınırı 50 arttırıyor. 200'e çıkarmış oluyor. Bununla beraber daha yüksek bir elektrik yüklü hasarı verebiliyorsunuz. Üçüncüsü E seviyesini 3 arttırıyor. Dördüncüsü ulti kullandıktan sonra 100 element ustalığı kazanıyorsunuz. Beşincisinde ultinizin seviyesi 3 artıyor. Sonuncusunda ise Siz yeteneğinizle beraber basılı tutma formunda vuruş yaptığınız zaman %50 ihtimali fazladan bir tonik atış atabiliyorsunuz. Bu atış sizin saldırınızın %120'si kadar rüzgar hasarı veriyor ve normal saldırı hasarından faydalanabiliyor. Bu yüzden DPS IFA'da bu oldukça güçlü ve iyi. Eğer ki DPS'e yönelmek istiyorsanız kesinlikle 6 size faydalı olacaktır diyebilirim. Hani 6 çıksa mutlaka DPS build'i kasın. Reaksiyon build'ini boş verin diyeyim hatta size. Daha doğru olacaktır bu şekilde. IFA'nın takım kurulumu seçeneği çok fazla. Hani bir reaksiyon hasarını oynayabildiğiniz takımlar var. Bir de karakterin bireysel DPS'ini oynayabildiğiniz takımlar var. Önce bireysel DPS deneyelim isterseniz. IFA saldırıdan güçlenen bir karakter. Herhangi bir hasar bonusundan da faydalanabiliyor. Bu yüzden burada Bennett olsun, işte Furina olsun, bunun yanında kullanmak isterseniz rüzgar hasar bonusu vereceği için Faruzan olsun. Buradaki 3 karakter IFA'nın bireysel hasarını çok fazla arttırıyor. Bu üçlüyü tercih edebilirsiniz doğrudan bireysel DPS takımında. Tabi burada değişiklikler gösterebilirsiniz. Hani Furina yerine işte Xingqiu, Yelan gibi karakterler koyabilirsiniz. Bennett yerine Mavuika gibi bir karakter koyabilirsiniz. Faruzan yerine eğer Faruzan'ınız yoksa ekstradan bir ateş karakteri koyabilirsiniz. Zhongli atıp işte vuruşlarınızın bozulmasını biraz daha engelleyebilirsiniz. Daha rahat takılabilirsiniz gibi. Ya da işte bir elektrik karakteri atıp aynı zamanda elektrik yüklü reaksiyon pasifinde kullanabilirsiniz. Ororon burada oldukça güzel gidiyor. Iansan'ı da kullanmanızı isterim. Ancak Iansan'ı kullanabilmeniz için bu takımda, IFA'nın takımında karakterin maalesef ki takımınızda 4 olması gerekiyor en az. Öteki türlü maalesef ki yüksek atak bonusu veremiyor. Haberiniz olsun. Bir de karakterin burada reaksiyon hasarını oynayabildiğiniz build'i var. Burada yine Furina kullanabilirsiniz. Ancak bunun dışında Yelan, Xingqiu gibi karakterler çok daha fazla ön plana çıkıyor. Çünkü yeteneğinde bu düz duruş yeteneklerini kullanmaya devam edebiliyorsunuz. İşte elektrik karakteri olarak özellikle Ororon çok ön planda. Bir tane Natlanlı karakter bulundurmanız gerektiği için inanılmaz uyumlu ki şu anki banner'da da Ororon var. O yüzden çok iyi gidiyorlar. Ororon'un da yine buradaki gece ruhu puanı elektrik yüklüğüyle beraber çalıştığı için çok uyumlular bu yüzden. Burada isterseniz Bennett atabilirsiniz, saldırı bonusu alabilirsiniz. İsterseniz ikinci bir elektrik karakteri atabilirsiniz. Bir yandan şifa elde etmeyi hedefleyebilirsiniz. İsterseniz Furina atıp ekstradan hasar bonusu elde etmeyi hedefleyebilirsiniz. Dördüncü karakter slotu tamamen opsiyonel. Hani burada Bennett atıp toplam hasarınızı yüksek tutmayı çalışabilirsiniz. Oldukça güzel olacaktır bu da IFA ile beraber çalıştığı için. Ya IFA'ya hasar bonusu verin ya da IFA ile beraber reaksiyonlar tetikleyip durun. Burada bu arada elektrik karakteri olarak dilerseniz hani Raiden Shogun olur, Yae Miko olur, Fischl olur. Fischl alan dışından çok güzel bir hasar çıkartıyor. Şifacı gerekirse Kuki olur. Ya da Beidou'da yine ultisi de tetiklenebildiği için IFA ile beraber kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Son bir genel görüş belirtecek olursam IFA'nın ben DPS'ini aslında bir 4 yıldızlı karaktere göre beğendim. Ha oynanış şekli birazcık bana sıkıcı geldi. O yüzden ona pek bir şey diyemiyorum şu anda ama hani bir DPS oldukça güzel. Hani herhangi bir şart bulundurmuyor. İlle de şuna gideceksin, bu takım yıldızını açacaksın gibi bir olay da bulunmuyor. Yani karakteri DPS oynamak isteyenler vardı. Onlar için de oldukça güzel bir seçenek olmuş oldu böyle bir rüzgar karakteri olaraktan.
Evet, diyeceklerim bu kadar. Karakter oynamak isteyenler için şimdiden afiyet bal şeker olsun. Umarım karakteri <laughs> çıkartabilmişsinizdir. Malum 4 yıldızları çıkarmak bazen 5 yıldızlardan bile daha zor olabiliyor. O zaman efendim hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik rehberimiz bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.